Pelin. Ne yapıyorsun burada?
Kalıyorum.
Nasıl yani? Ne zamandan beri?
Sabah konaktan çıkarken eşyalarımı da topladım. O kadar önemseniyorum ki yokluğumu fark etmemişsin bile.
İş güç koşturmacası biliyorsun.
Hiç yorulma. Sana en başında söyledim. Hesap sormam. Seni yormam. Ama kendimi de yordurmam. Gerçekten bir açıklama beklemiyorum senden Mehmet. Beni davet ettin. Birkaç gün konakta misafirin oldun. Tesadüfen birkaç aile ferdinle tanıştırdın. Ki benim tercih ettiğim şey değildi bu zaten. Şimdi birkaç gün buranın keyfini çıkartacağım. Sonra da evime döneceğim.
Ya bana çok kızgınsın biliyorum. Haklısın da. Ama ikimiz için çok güzel şeyler düşünüyorum. Eğer akşam bir planın yoksa sana bir sürprizim var.
Beyim.
Sağ ol kızım.
Yalnız bunlar tok karnına içilecek beyim. Hoş geldiniz.
Bize de bir servis yapar mısın? Biz de amcamla birlikte yiyelim ha? Ne dersin? Amca tanıştırayım, kız arkadaşım Pelin.
Memnun oldum.
Ben de.
Otursana. Afiyet olsun.
Sağ olun. Buyurun.
Otelden ayrılırken rica ettim. O da beni sağ olsun kırmadı. Geldi. Hatta bir iki gün konakta kaldı. Misafirimiz oldu.
Ben sizi hiç görmedim burada ama.
Aslına bakarsanız hiç kimse görmedi. Bir tek gelininiz Bade ile tanıştım. Zaten siz hastanedeydiniz. Ben de sonra otele geçtim.
Hı hı. Demek o yüzden hiç görmedim sizi.
Aslında tanıştırmak için uygun zamanı bekliyordum amca. Ama kısmet bugüneymiş.
Ben müsaadenizle lavaboya gitmek istiyorum.
Hemen girişte solda.
Müsaadenizle.
Şimdi inandın mı bana amca? Ben bu kızı deliler gibi seviyorum. Bade'yi de içimdeki kini de gömdüm. Onunla mutlu bir gelecek kurmak istiyorum. Çocuklarım olsun istiyorum. Tabii Cüneyt geleceğimi elimden almazsa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.